Merhaba sevgili dostlar, Lezzetle Gelen Mutluluk kanalıma ve sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber güzel bir kemikli et kullanarak güveç yapacağım. Hep birlikte aşama aşama izleyelim. Elimizde olan malzemeler bunlar. Bunları kullanacağım. Domates, yeşil ve kırmızı biber, tereyağı, sarımsak, maydanoz, salça, baharat, patlıcan ve kemikli etimiz. Öncelikle yapmam gereken, güvecimizin altını yaktık. Bir miktar tereyağı ekliyorum. Bunu istediğiniz kadar kendi damak tadınıza göre kullanabilirsiniz. Tereyağımı koyduktan sonra etlerimi güzelce güvecimin dibine alıyorum. Hepsini çiğden yapacağım. Çiğden bastıracağım yemeğimizi. Etlerimizi şöyle bir çevirdikten sonra daha önce doğradığımız 2 adet patlıcanı tuzlu suda bıraktım. Biraz acısı ve rengi değişsin diye patlıcanlarımızı döküyoruz. Üst üste sırayla bunları yerleştireceğiz. Patlıcanın üzerine kırmızı 2 adet kapya biber, 3 adet yeşil biberlerimizi iri iri doğradıktan sonra onları da koyduk. Daha sonra en üstte doğradığım 4 adet iri iri domatesi üzerine ekliyorum. Burada da bir baş sarımsak ve 4-5 adet acı biberimiz var. Onları da ekledik. Şöyle biraz yayalım. Yaydıktan sonra burada ben fazla salça kullanmıyorum. Sebzelerin tadını ve baharatın tadını almak amacıyla, yani toplamda böyle bir yemek kaşığı olacak kadar domates salçası ve biber salçası ekliyorum. Daha sonra onun üzerine karabiberi çok kullanıyorum burada. 2 tatlı kaşığından biraz daha fazla karabiber, 1 tatlı kaşığı kadar pul biber ve tuzumuzu şöyle bir gezdiriyoruz. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağımız var. Zaten etimiz yağlı ve tereyağı kullanacağım için bu kadar yeterli. Hiç su kullanmıyoruz. Sebzelerin kendi suyuyla kısık ateşte pişireceğiz. En üstte ben biraz güvecime doğranmış maydanoz kullanıyorum. Çok güzel lezzet veriyor. Bu şekilde.
Bu şekilde piştikten sonra biraz kaynamaya başlıyor. Daha sonra kısık ateşe alıyorum ve kısık ateşte 2,5 saat kadar pişiriyorum. Çünkü biraz biz fazla pişmiş seviyoruz. Onu siz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Güvecimizin kapağı olmadığı için ben şöyle bir alüminyum folyo ile kapatacağım. Güvecimizi bu şekilde kapattık. Biraz kaynama noktasına geldikten sonra yan tarafa kısık ateşe alacağım ve 2,5 saat kadar kısık ateşte pişireceğim. Daha sonra afiyetle yiyeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler. Evet, yemeğimiz gayet güzel pişti. Çok lezzetli görünüyor. Bu şekilde tabağımıza alabiliriz.